Bursa'mızın ev sahipliği yaptığı Görme Engelliler Turnuvası'nı tamamlamış bulunuyoruz. Yeditepe kulübümüz turnuvayı 3. sırada tamamladı. Şimdi yönetim, teknik heyet ve futbolculardan düşüncelerini alalım. Evet Emin Hocam, ne diyorsunuz?
Başta emeğe geçen bütün arkadaşlara teşekkür ediyoruz. En başta Maltepe Belediye Başkanı bize bu imkanı sağladığı için ilk önce ona teşekkür ediyoruz. Bütün sporculara teşekkür ediyoruz.
Sağ olun hocam. Evet Adem Hocam.
Bu sene Bursa düzenlenen 1. Lige Yükselme Şampiyonası'nda 3. olduk. Bu sene gerçi 1. Lige yükselemedik ama inşallah seneye diyoruz. Emeği geçen bütün arkadaşlarıma, sporcularıma, yöneticilerime herkese teşekkür ediyorum. Maltepe Belediye Başkanı Sayın Esin Köymen'e, Salih Başkanıma, Salih Kara Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Bize buraya gönderdikleri bu imkanları bize sağladıkları için kendilerine çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu sene başaramadık ama golbolde ve seneye inşallah turnuvalarda başarılı bizim olacak. Çok teşekkür ediyorum herkese.
Başarılar hocam inşallah. Evet kalecimiz Muhammed.
Maçlarımız çok eğlenceliydi. Turnuvalarımız bayağı güzel, eğlenceliydi. İki maçı kaybettik ama senedeki maçları güzelce toplamayı düşünüp ve birinci olmaya iyice çabalayacağız. Herkesin ayağına ve eline sağlık. Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Evet Yüksel'cim. Forvetimiz Yüksel.
Güzel bir turnuva süreci geçirdik. Daha güzel olabilirdi ama üçüncülük nasipmiş. İnşallah daha güzel çalışıp daha güzel başarılara hep beraber imza atacağız.
İnşallah. Evet sevgili başkanımız Fatih.
Kupayı alayım
Hem forvetimiz hem başkanımız.
Herkese selamlar öncelikle. Çok zorlu bir süreç. Yani 5 maç yaptık ama gerçekten kiminin bacağı, kiminin kolu. Buradaki bütün sporcularıma gösterdikleri büyük azimden dolayı çok teşekkür ediyorum. Ve tabii ki turnuvalara devam etmemizi sağlayan, ulaşım noktasında sponsorumuz olan Maltepe Belediyesi'ne, Esin Köymen Başkanıma ve Salih Kara Başkanıma çok teşekkür ediyorum. İnşallah daha ilerlerde daha büyük başarılara kavuşacağız bütün arkadaşlarımla. Herkese çok teşekkürler.
Başarılar başkanım inşallah.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Evet Fatih Hocam.
Evet, bütün sporcu arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Çok iyi mücadele ettiler. Şampiyonluk kıl payı kaçtı. Bu sene olmadı. Ama seneye inşallah daha iyi çalışacağız. Daha iyi bir kadroyla üst lige şampiyon olup üst lige yükseleceğiz. Şu an hedefimiz golbol. Golbolle şampiyon olmak, üst lige çıkmak, istikamet Konya diyorum. Teşekkür ediyorum.
Başarılar hocam. Evet şöyle Emre'ye geçiyoruz. Evet Emre, senin düşüncelerini alalım.
Ben herkese teşekkür ederim. Buraya beni getiren, bu kulübe beni alan Fatih hocama, Fatih abime çok teşekkür ederim her şey için. Ben de bir şey demiyorum. Golbol'de görüşürüz diyorum. Allah'a emanet.
Çok güzel abi. En güzel şey. Ver kaptana ver.
Kupayı alayım.
Kaptana ver.
Evet kaptanımız Murat. Evet Murat, dinliyoruz seni.
Merhabalar arkadaşlar. Benim Yeditepe Spor Kulübü'nde bu sene ilk senem.
Çok güzel bir turnuva dönemi yaşadık. Bütün emeği geçen, sahada mücadele eden, yedek kulübesinde destek veren antrenöründen yöneticisine kadar herkese teşekkür ediyorum. Bize bu desteği sağlayan Maltepe Belediyesi'ne ve bizimle bir arkadaş gibi bu süreci geçiren şoförümüz Cengiz abiye de çok teşekkür ediyorum. İnşallah daha ileri diğer senelere diyoruz.
İnşallah diyorum, başarılar.
Serengeti'ye selamlar. Serengeti Belediyesi'ne selamlar.
Evet hocam, takımın en şirin oyuncusuna geliyoruz.
Herkese merhabalar. <laughs>
Evet Esra'cığım, söz sende.
Kupam. <laughs> İlk defa futbol şeyi aldım. Kupası aldım, madalyası aldım.
Madalyası.
<laughs> Ben bize bu desteği veren, burada olmamızı sağlayan herkese teşekkür ederim. Mücadelelerinden dolayı da arkadaşlarımı kutluyorum. Umarım seneye futbolda şampiyon olacağız. Darısı diğer golbol'de.
İnşallah. Hadi. Oo.